Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Yapımı hem çok kolay hem de çok basit. Çok rahatlıkla yapabileceğiniz ve çok hızlı ilerleyen bir model. Birçok alanda kullanabilirsiniz bu modeli. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Ben göstereceğim kadar çekeceğim zincirimi. Benim için bu kadar yeterli. Hemen yanındaki zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine de aynı şekilde iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincire yan yana dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincire bir sık iğne yapıyorum ve yanına da aynı şekilde bir sık iğne yapıyorum. iki tane sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çektim. dört tane trabzan yapıyorum yan yana. üç zincir, iki tane sık iğne yapıyorum yan yana. Hiç zincir atlamıyoruz. Her bir zincirimizin üzerine yapıyoruz işlemlerimizi. dört tane trabzanımı yapıyorum ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. iki tane sık iğnemi yaptım. Geri dönüyorum. üç zincir çekiyorum ve sık iğnemin üstüne bir tane trabzan yapıyorum. iki adet zincir çektim. dört tane trabzanımın üstüne dört tane sık iğne yapıyorum. Araya dört tane zincir çekiyorum. Her bir trabzanımın üstüne bir tane sık iğne yapıyorum. dört tane sık iğneye tamamlıyorum. Her bir trabzanımın üstüne bu şekilde birer tane. dört zincir, dört sık iğne yaparak bu sıramızı bitiriyoruz.
Sıra sonuna geldim. iki adet zincir çektim. iki tane trabzan yapıyorum. üç zincir çektim, geri döndüm. Bir trabzan yaptım. Zincirimle beraber iki adet trabzana tamamlamış olduk. üç tane zincir çektim. Bu ortadaki iki tane sık iğneye iki adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu boşluğa dört tane trabzan yapıyorum. üç zincir, ortalarındaki sık iğnelere iki tane sık iğne yapıyorum. üç zincir ve bu boşluğa dört tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. üç tane zincirimi çektim. iki tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. iki tane sık iğne yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Trabzanlarımın üzerine birer tane, yani dört taneye tamamlayacak şekilde dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanlarımın üzerine dört tane sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir. Bu boşluğa aynı şekilde dört tane trabzan yapıyoruz.
üç zincir, iki tane sık iğne, üç zincir, dört trabzan. Bir üst sıraya geçtik. üç zincir çektim, bir trabzan, iki tane zincir çekiyorum. Bu trabzanlarımın üstüne sık iğne yapıyorum. dört zincir. Aynı şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Yapımı gördüğünüz gibi çok kolay. Modelimizin yerleri değişiyor şaşırtmalı olarak. Ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Yapımı hem kolay hem basit hem de çok güzel gözüküyor.